Adım İkra. Hikayem belki de hiçbir zaman anlatılmaması gereken bir sır gibi kalmalıydı. Ama bazı acılar öyle bir noktaya gelir ki insan içindekileri dökmeden yoluna devam edemez. İşte bu yüzden yıllar sonra sessizliğimi bozuyorum. Ben kapalı, muhafazakar bir ailede doğdum. Annem ve babamın dünyasında kadınların sesi hep bir adım gerideydi. Erkekler konuşur, kadınlar susar. Kuralı evimizin temeliydi. Babam sert bir adamdı. Her söylediği emir gibiydi. Annem ise hep suskun, hep başı eğik bir kadın. Dört kardeştik. Ben ikinci çocuktum. Üstümde abim Samet, altımda iki küçük kız kardeşim Cennet ve Medine vardı. Samet, babamın göz bebeğiydi. Daha küçükken bile onunla gurur duyar, her fırsatta abartarak överdi. "Oğlum benim kolum kanadım" derdi. Ama Samet'i en iyi tanıyan bizdik. Onun karanlık tarafını sadece biz görebiliyorduk. O, evin içinde başka biriydi. Dışarıda başka. Namaz kılar, Kur'an okur, herkesin takdirini kazanırdı. Ama içindeki kötülüğü hepimize hissettirirdi. Ben o zamanlar sessiz, içine kapanık bir kızdım. En büyük hayalim bir gün bu evden kurtulup kendi hayatımı kurabilmekti. Küçük yaşlardan itibaren derslerime sarıldım. Çünkü hayalimi gerçekleştirebilmek için başka bir yol olmadığını biliyordum. Ama Samet her zaman bir gölge gibi üzerimdeydi. O gün anne ve babamız akraba ziyaretine gitmişti. Samet'e, kardeşlerine göz kulak ol demişlerdi. Ben her zamanki gibi odamda ders çalışıyordum. Cennet ve Medine ise salonda oyun oynuyorlardı. Samet önce onlarla uğraşmaya başladı, bağırıp çağırıyor, onları korkutuyordu. Bu onun en sevdiği şeydi. İnsanları korkuyla kontrol etmek. Sonra kapım açıldı. Başımı kaldırdım. Karşımda Samet vardı. Gözlerinde garip bir ifade vardı. Tehditkar ama aynı zamanda alaycı bir bakış. "Ne yapıyorsun?" diye sordu. "Ders çalışıyorum," dedim ve başımı tekrar defterime eğdim. "Çok çalışıyorsun. Biraz da bizimle vakit geçir," dedi. Sesi yumuşaktı ama içinde bir soğukluk vardı. Yanıma oturdu. Önce saçımı okşamaya başladı. Bu hareket bana rahatsızlık verdi. "Samet, git lütfen," dedim. Sesimdeki tedirginliği anlamış olmalıydı. Çünkü yüzündeki gülümseme daha da genişledi. Sonra hiçbir şey demeden beni kolumdan tuttu. "Samet, ne yapıyorsun?" diye bağırdım. Ama o sadece alaycı bir şekilde güldü. "Bağırma," dedi. "Sana mı inanırlar, bana mı?"
Bu sözler içimdeki her şeyi dondurdu. Gözlerimin içine bakarken yüzündeki o ifadenin gerçekliğiyle yüzleştim. Bir abiden çok uzak, bir yabancıydı karşımda. O an ilk kez ne kadar çaresiz olduğumu hissettim. Samet benim çabalarıma rağmen, ona karşı koymalarıma rağmen eteğimi kaldırmış ve son duvarı da geçerek kaleye girmişti. O an donduğumu ve kıpırdamadığımı hatırlıyorum. Samet'in işi bitene kadar öylece kaldım. Daha sonrasında banyoya gidip ağladığımı hatırlıyorum. Samet ise beni göz hapsine almış, ağzımı açarsam beni öldürecekmişim gibi bakıyordu. Hoş ağzımı açsam da bana asla inanmazlardı. Çünkü onların gözlerinde Samet melek gibi biriydi. O gün yaşadıklarımı anlatmak bile zor. Samet beni tehdit et, etti, susturdu. Korku ve utançla sessiz kaldım. Çünkü dediği gibi kim bana inanırdı? Babam mı? O, Samet'i her zaman korur, onun kusursuz olduğunu düşünürdü. Annem mi? Onun suskunluğu beni kurtarabilir miydi? Hayır, kimse beni dinlemezdi. O gün sadece bir başlangıçtı. Samet'in beni hedef alması her geçen gün daha da arttı. Her an tetikteydim, her hareketimde onun varlığını hissediyordum. Evin içinde köşelere sinerek dolaşıyordum. Ne zaman yaklaşsa korkuyla nefesimi tutuyordum. Ama kaçamıyordum. Sessiz kalmak onun için bir zaferdi. Samet'le ne zaman yalnız kalsak beni sıkıştırır, istediğini alır ve defolup giderdi. Bir zaman sonra ona karşı koymayı bıraktım. Çünkü karşı koydukça daha çok zevk aldığını fark ettim. Evde her şey dışarıdan normal görünüyordu. Annem mutfakta yemek yapar, babam işten gelir gelmez sofra hazırlanırdı. Namaz saatlerinde hepimiz birlikte saf tutardık. Samet her zamanki gibi düzgün bir Müslüman gibi davranıyordu. Ama onun gölgesi her zaman üzerimdeydi. Kardeşlerim Cennet ve Medine o zamanlar olan bitenden habersizdi. Medine henüz çok küçüktü. Cennet ise oyunlar oynayan neşeli bir kız çocuğuydu. Onların bu masumiyetine bakarken içimde bir korku vardı. Acaba onlara da zarar verir mi diye düşünmeden edemiyordum. Bir gece Samet beni tehdit ederken yüzündeki o karanlık ifadeyle "Bu bizim sırrımız olacak" dedi. O sözler içime bir bıçak gibi saplandı. Bu sır beni içten içe yiyip bitiriyordu. Ama sustum. Çünkü korkuyordum. Çünkü o sır benim boynumda bir zincir olmuştu. O evde geçen her gün özgürlük hayalimle yaşıyordum. Üniversite benim için tek kaçış yoluydu. Çalıştım, sabrettim ve sonunda kazandım.
Üniversiteye gitmek, o evden uzaklaşmak demekti. İlk kez biraz olsun nefes alabildim. Ama içimdeki o karanlık geçmiş peşimi bırakmadı. Samet'in gölgesi hala benimleydi. Geçmişin izleri rüyalarımda beni takip ediyor, her anımı zehirliyordu. Ama üniversite bir umut ışığı gibiydi. Hayatımın belki de yeniden başladığı yerdi. Ancak bu huzur uzun sürmeyecekti. O yaz tatilinde tekrar eve döndüğümde karanlık geçmişim yeniden beni bulacaktı. Samet'le ilk yüzleşmemden sonra hayatım bir anda değişmişti. O gün her şeyin başlangıcıydı. Bir kabusun kapısını açmış ve o karanlığa hapsedilmiştim. Ama bu karanlıkta yalnız değildim. Çünkü Samet benimle kalmayı seçmişti. Hayatımın her anında, her köşesinde onun gölgesi vardı. Susturulmuştum. Sessizlik benim yeni dünyamdı. Evimizdeki düzen dışarıdan bakıldığında gayet normaldi. Babam dükkanında çalışır, annem ev işleriyle uğraşırdı. Kardeşlerim oynar, ders çalışır, hiçbir şeyin farkında olmadan hayatlarına devam ederlerdi. Ama benim dünyam bambaşkaydı. Samet'in varlığı her şeyin üstünde kara bir bulut gibi dolaşıyordu. O, babamın dükkanında çalışıyordu ama günün büyük bir kısmını evde geçirirdi. Ben ise üniversiteye hazırlanıyordum. Odama kapanır, saatlerce ders çalışırdım. Kitaplarım önümde açık olurdu ama ne okuduğumu bile anlamazdım. Kapı her açıldığında kalbim hızlanırdı. Çünkü gelenin Samet olabileceğini bilirdim. Onun ayak seslerini duymak bile midemi bulandırıyordu. Kardeşlerim bu sessiz savaşı görmüyorlardı. Cennet ve Medine hala neşeliydiler, hala masum. Onlara baktıkça içimde hem bir umut hem de bir korku büyüyordu. Onları korumalıydım. Ama nasıl? Kendimi bile koruyamıyordum. Samet benim her korkumu, her çaresizliğimi bir silah gibi kullanıyordu. Sana mı inanırlar, bana mı? Bu sözler zihnime kazınmıştı ve haklıydı. Babam, annem, hatta mahalledeki komşular bile onun tarafını tutardı. O dışarıdan mükemmel bir adamdı. İçeride ise Samet'in davranışları her geçen gün daha da artıyordu. Onunla yalnız kalmak istemiyor, sürekli kalabalıkta olmaya çalışıyordum. Ama o her fırsatı değerlendiriyordu. Bir gün mutfakta yemek hazırlarken arkamdan sarılıp "Ne kadar büyümüşsün" dedi. O anda elimdeki bıçak titremeye başladı. Sanki korkumu hissediyordu. Onu durduracak hiçbir şey yok gibiydi. Elini ön tarafa, mutfakta sıcak bir ortam olması gerekirken soğuk bir rüzgar estiğini hissettim. Kendimi geri çekmeye çalıştım. Ama o hep daha güçlüydü. Bu anlar onun için bir oyun gibiydi. Ama benim için nefes almayı zorlaştıran bir kabustu.
Bu tacizler fiziksel sınırları aşıp psikolojik bir savaşa dönüşmüştü. Sürekli tehditler savuruyordu. Konuşursan seni kimse dinlemez derdi. Baban seni evlatlıktan reddeder, annem de sana yüzünü çevirir. Bu korkuyla yaşamak beni yavaş yavaş tüketiyordu. En büyük korkum Cennet ve Medine'ye zarar vermesiydi. Kardeşlerime bakıyor, onların masumiyetini korumaya çalışıyordum. Onlarla daha fazla vakit geçiriyor, her zaman gözüm üzerinde oluyordu. Ama Samet onların ne kadar savunmasız olduğunu biliyor gibiydi. Bazen Cennet'i sıkıştırıp onunla alay eder, Medine'ye hediye alırdı. O anlarda kardeşlerimi ondan uzak tutmaya çalışırdım. Ama gözlerindeki o sinsi bakışlar içimde derin bir korku uyandırırdı. Kardeşlerimi de bu karanlık dünyadan koruyamazsam ne yapardım? O evden kurtulmanın tek yolu üniversiteydi. Derslerime sarıldım. Samet'e karşı kendimi çaresiz hissettiğim her anda kitaplar benim kaçış noktam oldu. Gece herkes uyuduktan sonra odama kapanıp hayaller kurardım. O evden kurtulacağım günü, yeni bir hayata başlayacağım anı düşünürdüm. Sonunda başardım. Üniversite sınavını kazandım ve şehir dışında bir üniversiteye kabul edildim. O evden uzaklaşmak bana bir kurtuluş gibi görünüyordu. Ailem, kızımız okuyor diyerek gururlanıyordu. Ama bu gurur onların yüzeydeki dünyasındaydı. İçimdeki yaraları kimse görmüyordu. Üniversite hayatımda geçmişimi bir nebze de olsa geride bırakmayı başarmıştım. Ama yaz tatilinde eve döndüğümde o karanlık beni tekrar içine çekti. Samet hala evdeydi. Onun bakışları yine beni aynı çaresizlikle dolduruyordu. Bir gece Samet herkes uyurken odama geldi. Yine aynı tehditler, aynı karanlık. Ama bu kez bir şey değişti. Ben yüzüstü yatarken Samet arkamdan yükleniyordu. O esnada kapı aniden açıldı. Gelen Cennet'ti. Gördükleri karşısında donup kaldı. O an bu sır sadece benim yüküm olmaktan çıktı. Ama bunun ne anlama geldiğini henüz bilmiyordum. Cennet odadan hızla çıktı. Samet her zamanki gibi tehditlerine devam edip yaptığı işi bitirmeye çalışıyordu. İşi bittikten sonra geri zekalı bütün olayı bozdu diyerek çıkıp gitti. Ancak onu umursamadım. Çünkü bu kez farklıydı. İçimde bir şeyler kıpırdandı. Olayın sadece beni değil, belki de Cennet'i de içine alabileceğini düşündüm. Korku ve endişeyle onun peşinden gittim. Ama Cennet'in gözlerindeki ifade bütün dünyamı yerle bir edecekti. Cennet'in gözlerindeki dehşeti gördüğüm an içimde bir şeylerin paramparça olduğunu hissettim. Onun sessizce arkasını dönüp odadan çıkışı gördüklerini sindiremeyeceğinin işaretiydi. Bense peşinden gitmek zorundaydım.
Kalbim hızla çarpıyor, korku ve endişe karışımı bir duyguyla boğuluyordum. Kardeşim mutfağa geçmiş, masanın başında elleri titreyerek bir bardak su içmeye çalışıyordu. Yanına oturdum ve ne diyeceğimi bilmeden onun yüzüne baktım. Cennet, her şeyi gördün, dedim sonunda. Sesim titriyordu. Bunu annemize söylemeliyiz. Yıllardır bunu yapıyor bana. Cennet'in bardağı bırakışı ve gözlerimin içine bakışı o kadar derindi ki o an bir uçurumun kenarında gibiydim. Sadece sana değil, dedi alçak bir sesle. Bu sözler o uçurumdan aşağı itildiğim andı. Şaşkınlık ve korku dolu bir ifadeyle ne demek istiyorsun diye sordum. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. O bana da aynı şeyi yaptı, dedi. Yıllardır ama bunu sadece ben yaşıyorum sanıyordum. Bana inanmazlar diye sustum. Cennet'in bu sözleri beni yerle bir etmişti. Bunca zaman yalnız olduğumu sanmıştım. Kendi içimde sadece benim cehennemim olduğunu düşünüyordum. Ama meğer Samet sadece benim değil, hepimizin kabusuymuş. O an üçüncü bir gerçeği öğrenmekten korkarak Medine, Medine'ye de mi diye sordum. Cennet'in başını eğişi ve sessizliği sorumun cevabını vermişti. Gözlerimden yaşlar süzülmeye başladı. O an küçük kardeşimiz Medine'nin masumiyetini düşünmek beni tamamen yıktı. Henüz çocuktu. O yaşta böyle bir yükü nasıl taşıyabilirdi? Birlikte Medine'nin yanına gittik. Onun yatağının kenarına oturduk. Uyuyordu ya da uyuyor gibi yapıyordu. Cennet onu hafifçe omzundan sarsarak uyandırdı. Medine'nin gözleri açıldığında ilk gördüğü şey bizim korkuyla dolu yüzlerimizdi. Onun yüzündeki korku da bize aynı oldu. Daha bir şey sormadan ağlamaya başladı. Abla, ne olur anlatmayın, dedi titreyen sesiyle. O an üçümüzün birbirine sarılıp ağlaması içimizde biriken yılların acısını ortaya çıkardı. Samet hepimize aynı şeyi yapmıştı. Kardeşlerim bu karanlık sırla benden daha uzun bir süre yalnız kalmıştı. O gece gözümüze uyku girmedi. Sabahın ilk ışıklarına kadar üçümüz bir köşeye çekilip konuştuk. Medine yaşadıklarını anlattıkça benim içimdeki öfke daha da büyüdü. Cennette olanları paylaşırken her kelimesi adeta bıçak gibi saplanıyordu. Birlikte bir karar almak zorundaydık. Bu sessizliği bozmalıydık ama nasıl? Annemize ve babamıza her şeyi anlatmaya karar verdik. Ama sadece sözle anlatmak yeterli olmayacaktı. Bize inanmazlar, dedim.
Babamız Samet'i korur. Onun gururunu zedeleyecek hiçbir şeyi kabul etmez. Cennet ve Medine başlarını salladılar. Bunun farkındaydık ama elimiz kolumuz bağlı kalamazdık. Bir plan yapmamız gerekiyordu. Samet'in bu yaptıklarını kanıtlamalı, bizi susturmak isteyenlerin önüne koyabileceğimiz bir delil bulmalıydık. Cennet'in eski bir telefonu vardı. Kamerası hala çalışıyordu. Bunu kullanabiliriz dedi. O telefon bizim için bir kurtuluş umudu gibiydi. Telefonu Medine'nin odasına yerleştirdik. Samet'in her fırsatta Medine'ye yaklaştığını biliyorduk. Bu onun oyunuydu. Zayıf gördüğü her anı değerlendirmekten çekinmiyordu. Telefon yatağın kenarındaki bir kumaşın altına yerleştirildi. O an bir yandan Samet'in davranışlarını izlemek zorunda kalacağımızı bilmek beni ürkütüyordu. Ama başka çaremiz yoktu. Günler geçti. Telefon sürekli kayıt yapıyordu. Her gün onun şarjını kontrol ediyor, gereksiz videoları siliyorduk. Bir akşam Medine yanımıza gelip Samet odama geldi dedi. Kısık bir sesle. Hemen odasına gidip videoya baktık. Şerefsiz Samet Medine'ye yaklaşmış, ona dokunup ondan zorla istediğini alıyordu. Bu görüntüleri izlerken hem midem bulanıyor hem de içimde derin bir öfke kabarıyordu. Artık elimizde bir kanıt vardı. Bu kanıtı annemize ve babamıza gösterebilirdik. Ama bunun ne kadar zor olacağını biliyorduk. Bu, ailemizin tüm dengelerini değiştirecek bir şeydi. Yine de bir karar verdik. Sessiz kalmayacaktık. Gözlerimiz birbirine kenetlenmiş, korkuyla umut arasında gidip geliyorduk. Samet'in maskesini düşürecek, bu karanlığı aydınlığa çıkaracaktık. Ama o gece anneme ve babama bunu söylemek hayatımda yaptığım en zor şeylerden biri olacaktı. O gece elimizdeki kanıtla oturma odasında annem ve babamın karşısına oturduk. Üçümüz de titriyorduk. Medine'nin küçücük elleri avucumun içinde. Sanki onun korkusunu ellerimle susturmaya çalışıyordum. Cennet telefonunu sıkıca kavramış, annemize ve babamıza bakıyordu. Yüzünde kararlılık vardı ama gözlerinde de derin bir korku saklıydı. O sessizlik içinde ilk adımı atmam gerektiğini biliyordum. Anne, baba, sizinle konuşmamız gereken bir şey var dedim. Sesim titrek ama kararlıydı. Babam her zamanki otoriter bakışlarıyla bize baktı. Bu saatte neyin meselesi bu? Dedi sert bir sesle. Annem ise durumu anlamış gibi görünüyordu. Gözleri hafifçe kısıldı. Samet, o bize zarar veriyor dedim. Bu kelimeler çıkarken ağzımdan bir kaya gibi ağırdı. Annemin yüzü soldu. Babamın kaşları çatıldı. Ne diyorsun sen? Diye bağırdı. Cennet telefonu masaya koyarak kanıtın oynat düğmesine bastı. Görüntüler oynarken odada bir ölüm sessizliği vardı.
Annemin nefesi sıklaştı, gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Babamın yüzü kıpkırmızı olmuştu, dişlerini sıkarak izliyordu. Videonun sonunda annem elini ağzına götürerek inledi. "Allah'ım, bu nasıl olur?" dedi. Babam yerinden fırladı, öfkeyle bağırmaya başladı. "Bu evde böyle bir şey olamaz. Bu rezillik nasıl yaşandı?" Ama bu öfkenin Samet'e mi yoksa bu sırrı öğrenmesine mi olduğu belli değildi. Annem ağlayarak yanıma geldi ve üçümüze de sarıldı. "Bunu neden bana daha önce söylemediniz?" diye hıçkırıyordu. Ama biz onun bu tepkisinin ardındaki çaresizliği biliyorduk. Onun da sessizlikten başka bir seçeneği yoktu. Babam, "Bu dışarı çıkarsa hepimiz mahvoluruz. Bütün mahalle, bütün akrabalar, herkes bizimle alay eder" dedi. Sesi öfkeyle doluydu ama sözlerindeki tek endişe ailemizin itibarını korumaktı. Samet'in bize yaptıkları değil, bu olayın duyulması onu korkutuyordu. "Samet cezalandırılacak," dedi sonunda. Ama eklediği cümle içimi tamamen kararttı. "Ama bunu kimseye bir şey söylemek yok. Bunu sadece biz bileceğiz. Eğer dışarı çıkarsa bu ailenin itibarı biter." O gece babam Samet'i odasına çağırdı. Ellerinde videoyu gördüğünde Samet'in yüzündeki o alaycı ifade yok oldu. Babam ona hayatında ilk kez öfkeyle bağırdı. Yumruğunu kaldırıp yüzüne vurdu. Ama Samet'in bir kez bile özür dilemediğini fark ettim. Yaptıklarının pişmanlığı yerine yakalanmış olmanın hıncını taşıyordu. Babam sabaha kadar süren bir öfke nöbetinin ardından "Onu dergaha göndereceğim," dedi. "Orada kırk yıl hizmet etsin. Bu günahlarının cezasını çeksin. Kaçmaya kalkarsa bağlarlar." Bu karar içimdeki adalet duygusunu tatmin etmiyordu. Samet'in yaptıkları bir dergahta hizmet ederek telafi edilemezdi. Ama elimden başka bir şey gelmiyordu. Sabah erkenden babam Samet'i alıp götürdü. Onu bir daha görmedik. Babam Samet hakkında konuşmayı yasakladı. "Bu konu kapandı," dedi. Ama bu konu hiçbir zaman kapanmayacaktı. Çünkü Samet'in yarattığı karanlık hepimizi derinden etkilemişti. Samet'in gidişi evde garip bir sessizlik yarattı. Annem artık daha az konuşuyordu. Babam işe gidiyor ama hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyordu. Biz üç kardeş ise kendimize yeni bir düzen kurmaya çalıştık. İbadetlerimize daha fazla sarıldık. Sanki bu içimizdeki yaraları iyileştirebilirdi. Medine'nin gözlerindeki korku, Cennet'in yüzündeki kararlılık ve benim içimdeki suçluluk hepimizde farklı şekillerde bir iz bırakmıştı.
Artık birbirimize daha çok kenetlendik. Bizden başka kimseye güvenemezdik. Cennet ve Medine ile bir gün oturup konuştuk. Evlenmeyeceğim dedim. Kimseye güvenemem. Onlar da aynı fikirdeydi. Samet'in yaptığı her şey bizim erkeklere olan güvenimizi tamamen yok etmişti. Artık kendi dünyamızda yaşıyor, birbirimize destek oluyor ve bu karanlık geçmişi ardımızda bırakmaya çalışıyorduk. Bu benim hikayem. Sessizlik içinde büyüyen, sessizliği kırarak özgürlüğe ulaşmaya çalışan bir kızın hikayesi. Hayatım boyunca taşıyacağım bir yük bu. Ama artık biliyorum ki yalnız değilim. Kardeşlerimle birlikte bu karanlığa karşı durduk ve ne olursa olsun o sessizlikten çıktık. Samet'in yaptıkları bizi tüketmiş olabilir ama biz o küllerin içinden yeniden doğduk. Hayat asla tam anlamıyla düzelmeyecek belki. Ama artık biliyorum ki sessizliği kırmak bir zaferdir. Ve biz o zaferi kazandık. O zaferi kazandık. O zaferi kazandık. O